Arkadaşlar hepinize merhabalar. Fidan Pesen'le Fidan Pesen YouTube kanalına hoş geldiniz. Fidan Pesen'le Şifalı Mutfak programımız devam ediyor. Bugün ikinci tarifimizi yapacağız. Arkadaşlar birçok sebze var burada. Bunun ismi şifalı kerevizli sebze yemeği olacak. Mizacı, yani hepsinin genelinde pişireceğimiz yemeğin mizacı nemli sıcak. Bu ne demek? Yani kan yapımını destekleyen demek. Şimdi ben her birini böyle malzemeleri teker teker sayarken neden koydum, nasıl pişiriyorum, bunların da faydalarını anlatarak paylaşacağım. Şimdi malzemelerimiz şunlar olacak. Soğan, sarımsak, kereviz, pırasa, havuç ve yaklaşık 150 gram kadar da küçükbaş hayvan eti koyacağız arkadaşlar. Şimdi öncelikli olarak arkadaşlar hemen etimizi pişirmeye başlayacağız. Arkadaşlar küçükbaş hayvan etinin mizacı nemli sıcak mizaca sahiptir. Ben şöyle birazcık etleri koymadan önce birazcık kesersek daha güzel pişmesini sağlarız. Araya suyunun geçmesini sağlarız. Şöyle. Normalde ne kadar az parçalarsak eti o kadar iyi arkadaşlar. Bıçak ne kadar az değerse o kadar faydalı. Şimdi suyumuzu koyalım. Arkadaşlar sıcak su normal şartlarda koymuyoruz. Soğuk koyacağız suyu ve o sıcaklık yavaş yavaş pişecek. Şu anda biz videoyu hızlı çekmemiz gerektiği için sıcak su koyduk ama sizler pişirirken sıcak su koymamaya çalışın. Kaynayana kadar yüksek ateşte pişirebilirsiniz. Daha sonra orta sıcakla alacağız. Evet, şimdi gelelim. Neler koyacağız? Hemen bir miktar zeytinyağı koyacağız. Zeytinyağının mizacı kuru sıcaktır arkadaşlar. Yağ olarak en iyi yağlardan birisidir. Bazen susam yağını da düşünebilirsiniz. Keten tohumu yağını da düşünebilirsiniz. Ama zaten şu anda çoğunluk nemli sıcak mizaçlı olduğu için susam yağı ve keten tohumu yağı da nemli sıcak olduğundan çok fazla olur. O yüzden kuru sıcak mizaçta tercih yaparsak daha iyi olur. Ben şimdi baharatları önceden ekleyeceğim. Karabiber ekliyorum. Biraz bolca ekleyelim karabiberi arkadaşlar. Çünkü çözücü etkisi vardır. Yağı çözücü etkisi vardır. Bol bol katabilirsiniz. Ve zencefil. Ne yapar? Yine yağ çözücü etkiye sahiptir. Yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar, tadını sevmiyorsanız bir çay kaşığı kadar ekleyelim. Burada niye koyuyorum hemen? Şeyle pişsin. Etle birlikte pişsin.
Ben yine biraz baharatı bol katıyorum. Ve arkadaşlar ilk havucu ekleyeceğim. Havuç ne yapar arkadaşlar biliyor musunuz? Havuç nemli sıcak mizaca sahiptir. Tabii kuvveti destekler, kanı canlandırır. Ondan sonra bir özelliği daha var. Yağı parçalar. Yemeklerde mesela etin çözemediği yağı, bedende çözemediği yağın çözülmesine yardımcı olur. Yine <clears throat> kanın kuvvetlendirilmesine yardımcı olur, bedeni kuvvetlendirir. Bunlar bizim için çok çok önemli. Biliyorsunuz çocuklarımızın çoğu şu anda yüzleri böyle bembeyaz, ak ak, göz altları <laughs> koyu renkte. Bunların önüne geçebilmemiz için öncelikli olarak beslenmeyi sağlıklı hale getirmemiz gerekiyor. Eminim ki hepiniz bu gıdaları yemeklerinizde kullanıyorsunuzdur. Zaten bu bir tarif programı değil arkadaşlar. Bizim burada derdimiz bunları sağlıklı hale nasıl getirebiliriz? Pişirmede nasıl en sağlıklı hali oluşturabiliriz? Onun üzerinde duracağız. Mesela şunu yapabilirsiniz. Bazı yemek tariflerini bana gönderebilirsiniz. Hocam ben bu yemeği çok sıklıkla yapıyorum. Bunu sağlıklı hale nasıl getirebilirim? Yan etkileri neler? Bu şekilde kullanırsak nasıl olur gibi paylaşımlar yaparsanız o zaman çok daha sağlıklı bir sürece gideriz. Bu verdiğim tariflerin hepsini siz daha lezzetli hale getirmeye çalışın. Şimdi havucumuzu hemen ekliyoruz arkadaşlar. Sadece havuç ve et bile şu haliyle bile çok mükemmel bir çorbadır arkadaşlar. Şimdi onlar pişsinler. Biz pişerken soğana başlayalım doğramaya. Biraz kalın kalın doğrayacağım. Eğer çocuğunuz çok sevmezse siz birazcık daha iyi şey yapabilirsiniz. İnceltebilirsiniz. Soğan zaten bizim olmazsa olmazlarımızdan arkadaşlar. Tamam mı? Yani soğan olacak. Neden olacak? Soğan bedendeki yağı çözer, kılcal damarları açar, kanın koyuluğunu giderir, bedenin toparlanmasına yardımcı olur. Biz neden bu kadar çok istiyoruz katılıkların giderilmesini? Katılıklar demek bedenin çözemediği demek. Biz bedene bir gıdayı aldığımız andan itibaren beden ne yapıyor arkadaşlar? Onların içindeki maddeleri alıp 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 sıvıya dönüştürüyor. Biz aslında sıvıyla besleniyoruz. Katıların hepsi bedenden atılıyor.
O yüzden bizim ne yapmamız gerekiyor? Vücudun en kolay şekilde besinleri vücuda alacağı hale getirmemiz gerekiyor. Mesela bundan dolayı biz haşlama yoluyla yemek tüketilmesini daha çok öneririz arkadaşlar. Çünkü hazır sıvıya çevirmiş oluyoruz gıdayı. Kızartma olduğunda içindeki yağı tüketmiş oluyoruz ve doğrudan içindeki suyunu kurutmuş oluyoruz. Ve o kurutulmuş kısma yağı koyuyoruz ve beden onu çözmek için çok uğraşıyor. O yüzden ne kadar haşlama yoluyla olursa o kadar iyi olur. <laughs> Yine tutacak almamışız. <laughs> Elim yandı. Şimdi soğanı koyalım. Diyeceksiniz ki çok elinizi kullanıyorsunuz. Arkadaşlar el lezzeti dediğimiz bir şey vardır. O yüzden yemeğe elimizin lezzeti geçsin temiz olduğu sürece. Evet, şimdi arkadaşlar pişerken yine şunu kaçırmayalım. Üzerinde biriken şu köpük var ya. Arkadaşlar şuradaki bakın çıkan köpük var ya, şu köpükleri mümkün olduğunca toplamaya çalışacağız, tamam mı? Şimdi şu an henüz çok oluşmamış. Ben hani bilgi vermek amaçlı söylüyorum. Şöyle biraz bir karıştıralım baharatıyla iyice yoğrulsun. Ama şu çıkan köpükleri toplamaya çalışın. O faydalı değildir arkadaşlar. Şimdi gelelim sarımsağa. Arkadaşlar sarımsağı lütfen yemeklere bolca katın. Bakın şu an görüyor musunuz? Neredeyse bir baş kadar sarımsak. Sarımsağı her zaman çatlatacağız arkadaşlar. Bu çatlatma bağırsakta gaz oluşumunu önlüyor. Şu anda içindeki gaza sebebiyet veren maddeleri hem çıkartıyoruz hem gıdayla özdeşleşebilmesini sağlıyoruz. Bakın hepsini teker teker önce bir çatlatma işlemi yapıyorum. Ardından doğrayacağım şu anda. Çok kalın kalın doğrayacağım zaten. Sarımsak böyle bir iki diş değil, bol bol katın. Sarımsak hem antibiyotik etkisi, hem kuru sıcak mizaçta, hem kan kılcal damarlarındaki tıkanıklıkları giderici özellikte. Evet. Şimdi gelelim kerevize. <laughs> Şimdi kerevizle alakalı size bir sürü şey anlatacağım arkadaşlar. Kereviz nemli sıcak mizaca sahip gıdalardan birisi arkadaşlar. İnanılmaz faydalı bir gıdadır arkadaşlar. Kanın canlandırılmasına yardımcıdır. Migren rahatsızlığı olanlarda inanılmaz faydası olan gıdalardan birisi. Migrenin giderilmesi, beyindeki kılcal damarların açılması, yemeğin sindirilmesi. Bakın bu kadar özelliği var. Kerevizi ihmal etmeyin. Kereviz çok fazla tüketilen bir gıda değil. Ama biz tüketilmesini öneriyoruz. Şöyle kuşbaşı doğruyorum.
Bakın hem kılcal damarları açan, hem vücuttaki iltihabı söken, hem kanın cıvıltılmasını sağlayan, daha sağlıklı nasıl bir çorba olabilir? Nasıl bir yemek olabilir? İşte böyle bakın. Biraz sert olunca böyle doğramam <laughs> gerekiyor. Evet, şimdi kerevizimizi de şey yaptık. Saplarını da koyacağım ama saplarını pişmeye yakın koyacağım. Alın size ilaç. Şimdi geliyoruz. Şimdi arkadaşlar pırasa da ekleyeceğiz. Pırasayı birazdan ekleyeceğim. Birazcık şu kerevizlerin pişmesini bekleyeceğim. Havuçtaki kerevizleri. Gelelim pırasaya arkadaşlar. Pırasa nemli sıcak ama nem oranı düşük. Birazcık daha böyle soğan grubuna yakın. Yine arkadaşlar bedeni kuvvetlendirici, kanın canlandırıcı, vücuttaki iltihabı temizleyici çok güzel gıdalardan birisi arkadaşlar. Bu da böyle ihmal edilmemesi gereken, yine yenilmesi gereken gıdalarımızdan biri. Mesela gelecek programda size pırasalı pilav yapacağım. <laughs> Güzel olur değil mi arkadaşlar? Biz hep pirinç pilavını şey yapıyoruz böyle. Azar azar, mümkün olduğunca kullanmıyoruz. Zararlı bir gıda olarak söylüyoruz. Kesinlikle öyle değil arkadaşlar. Pirinç pilavı oldukça faydalı gıdalardan birisidir. Ama doğru pişirilirse. Biz onun şeylerini söyleyeceğiz. Tekniklerini söyleyeceğiz size. Bir sonraki programda mesela hazırlık yapabiliriz. Mesela size pırasalı bir pilav yapayım. Nasıl yapılır görelim. Böyle lezzetli lezzetli pilavlar yapın bakalım. Nasıl evde bitiriliyor. <laughs> Hem şifalı hem lezzetli. Arkadaşlar az önce bahsettiğim bakın şu köpük oluşumları, onları temizliyoruz şöyle. Ne kadar alabilirsek o kadar iyi. Bunlar saponin dediğimiz <laughs> fitoterapide zararlı bileşenler. Onları kaldırmamız, almamız lazım. Ben alabildiğim kadar toplamaya çalışacağım. Yani aklınızda bulunsun. Pırasamızı koyma zamanımız geldi.
Yaklaşık bir dal kadar ben pırasa koyuyorum. Bakın arkadaşlar, migren tarzı baş ağrılarınız var ise et koymadan, tamam mı? Şu çorbayı yaparsanız havuç da koymayın. Pırasa, kereviz ve diğer malzemeler baş ağrılarınıza çok iyi gelir. Bu da ek bir bilgi olsun size. Şimdi şöyle da karıştıralım. Tercihen, ben tercih etmedim ama tercihen domates veya salça isterseniz katabilirsiniz. Lezzet vermesi için, hani kendi tat, damak zevkinize uymaz ise şayet. Ama hani olmasa çok daha güzel olur. Ben şimdi kereviz yapraklarını da hazır ediyorum. İşte bu yapraklar, bu saplar var ya işte. Bunlar çok çok faydalı. Bunları ihmal etmeyin arkadaşlar. Çorbalarınızda böyle son pişirmeye yakın kereviz çok çok faydalıdır. Katarsanız güzel olur. Birazcık daha pırasa piştikten sonra son aşamada koyarsak daha güzel olacak. Çok aşırı pişmesin. Asıl içeriğini vermesi için. Şimdi kereviz saplarını da katalım sürecin içerisine. Dediğim gibi tat vermek isterseniz, ben salçalı yerim sadece diyorsanız bir miktar salça katabilirsiniz ama şu haliyle çok daha iyi arkadaşlar. Bu ilaç, bu şey değil. <laughs> Bunlar ilaç. Gerçekten gıdalardan şey istiyorsanız, fayda görmek istiyorsanız amaç, evet lezzet önemlidir. Yediğimiz gıdaların güzel olması önemlidir. Haftanın 2-3 gün çok çok sevdiğiniz gıdalarla beslenip ama zaman zaman bu gıdaların mesela kereviz gibi, havuç gibi, pırasa gibi gıdalardan maksimum fayda için bu şekilde besinler ilerleyen zamanlarda bedende sıkıntı oluşmasının önlenmesine yardımcı olur, baş ağrılarının giderilmesine yardımcı olur. Yemek sonrası hani ağırlık çöküyor ya, ağırlık çökmelerinin bile önüne geçer bu yapacağınız karışımlar. Bunlar ilaç gibi artık. Şey değil. <laughs> Şöyle ben bir tadına bakmak istiyorum. Suyunun istediğimiz şey dememiz. Güzel. Gayet iyi. Evet arkadaşlar. Çorbamız pişti. Yani yemeğimiz pişti <laughs> daha doğrusu. Şöyle. Şimdi ocağın altını kapatıyorum. Ve şimdi eti biraz sıcak olduğu için <laughs> hemen yemeyeceğim. Ben sadece şöyle size bir göstermek istiyorum.
Suyundan bakın bol bol alıyorum. Asıl şifası şu suyunda. Niye? Çünkü sebzeler içeriklerini ne yaptılar? Bu suyun içerisine verdiler. Bu suyu içtiğiniz anda arkadaşlar hemen kaliteli hıltlara dönüşür. Hemen bedende sindirime uğramadan, yani daha doğrusu mideye giriyor. Hemen karaciğer alıyor. Orada ihtiyacı olanları hemen şeye çeviriyor. O yüzden biz zaten sulu yemekleri daha çok öneririz. Evet. Şimdi çorbamızı şöyle göstereyim. Çorba değil, <laughs> yemeğimiz hazır. Evet. Bakın. Şöyle. Biraz soğuması lazım. Tabii ki sıcak yemiyoruz arkadaşlar. Sıcak yemek, özellikle şu yemek borusunun üzerinde koruyucu bir tabaka var ya, onu yakıyor. İlerleyen vakitlerde yaraların oluşmasına, sindirimin, emilimin etkilenmesine neden oluruz negatif yönde. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım. Oldukça lezzetli bir yemek oldu. Hepinize şifalar olsun. Bu arada neye faydası olduğunu tekrar bahsedeyim. Öncelikle kanın canlanmasına, kuvvetlenmesine, beynindeki kılcal damarların açılmasına, ana mizacı nemli sıcak. Hepsini birlikte değerlendirdiğimizde nemli sıcak. Beden tabii kuvvetinin güçlendirilmesine, migren ağrılarının giderilmesine, hazmın kolaylaştırılmasına yardımcı çok güzel bir tarif oldu. Hepinize şifa olsun. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve insanlarla, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.